Dostlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. ETS2'yi oynuyoruz. En son İstanbul'dan yola çıkacağımız bir iş almıştık. Yol üzerinde galeriye rastlarız umuduyla bu işi aldık. Şimdi teşekkürler.
Yolunuz açık olsun.
Şimdi bir yola çıkalım. Birazdan müziğimizi de açarız ufaktan. Şöyle bir yükümüze bakalım. Güzel. Güzel. Tır da güzel. Zaten sevdiğim bir tır. Aslında şu Volvo'nun güncellemesini getirseler ne güzel olur. Tamam. Volvo tırı seviyorum. Çok güzel. Evet, her şey tamam değil mi? Hiçbir sıkıntı yok. Benim kazayı yapmam dışında.
Sola dönün.
Şöyle yaparsak.
Sola dönün.
Sol. Sol. Hangi sol? Ha, buradan. Eyvah. Neye çarptık biz? Dostum geldiğimi görüyorsun. Oraya döndüğümü görüyorsun. Yola girmişim zaten. Yolu bitirmişim hatta. İnşallah yüke bir şey olmadı. İyi, bir şey olmamış.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam. Menzilimiz ne durumda? İyi, güzel.
Sağa dönün.
Tamam, buradan sağa dönelim. Kalk hadi. Çok kıl payı döndük. Daha geniş alabilirdim aslında. 2 dakikada şurada duralım. Çok kısa bir molanızı isteyeceğim. Yeni başladık, neyin molası diyeceksiniz. Öyle bir mola değil. Hemen geliyorum. Hemen geleceğim. Aracımız çalışsın. Çayınızı alın veya kahvenizi alın. Hemen başlayalım.
Çayımız hazır, müziğimiz hazır, aracımız hazır. Biz hazırız, siz de hazırsınız. Hadi devam.
Soldan devam edin.
Daha dur, yola yeni çıktık. Sakin.
Soldan devam edin.
Şimdi şu yükü bırakalım. Hızlıca bırakalım. Çıkmam gerekiyor çünkü. Hanım çağırıyor. Hanım çağırınca gitmek gerekir. O yüzden hızlı bırakalım. 2 saat 42 dakikalık bir yolumuz var. Oyun saatiyle 2 saat 42 dakika. Büyük bir kısmını gideriz diye tahmin ediyorum.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Çok hız kuralına uymayacağım. Ya bizim hız sınırlayıcımız mı açık? Bir dakika, hemen bir düzeltiyorum onu. Olmaması lazım ama. Hemen geliyorum. Geldim. Devam.
Sağ çıkışı kullanın.
Düzelttim. Araç 90'dan yukarı çıkmıyor dedim. Böyle bir ayar olmaması lazımdı ama.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yani benim ayarlarımda olmaması lazım. Daha önce düzeltmiştim. Fakat araya kaynamış demek ki.
Soldan devam edin.
Evet, hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Hız cezası mı yedik az önce? Birine mi vurduk? Denetim istasyonu geçiş sistemi.
Uyarı.
Aa, böyle şeyler gelmiş.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Aa, hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Uyarı.
Tamam.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Şu müziği kapatıyorum. Ezan okunuyor, kapamam lazım.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Teşekkürler. Hayırlı yolculuklar diyor. Çözemediğim bir şey var. Bir saniye. Şu yola çıkalım. Tamam. İstanbul'u bitirdik. Bir de haritaya bakacağım. Biz bir şey kaçırıyoruz. Bizim buralarda dolaşmamız lazım. Yol üstünde yok. Bakın boşuna geldik. Şurada. Araç galerisi şurada. Boşuna geldik. Neyse.
Soldan devam edin.
Sol değil mi? Sinyalimizi verelim. Kardeş sen bana yol vermen gerekiyor. Normalde gerekmiyor ama zorunda kaldık. Bir saniye.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Soldan devam edin.
Of. Of. Çok kötü kaza yaptık. O da sola sağa dön. Mikrofonu kapadım yanlışlıkla. Evet. Neyse. Araç biraz hasar aldı. Yük almadı. O da iyi. O da iyi bir şey. Ama araç bizim değil. Yine para kesecek değil mi? Doğru. Yine kesinti yapacak. Olsundu. Yapacak bir şey yok.
Ya bir an dikkatim dağıldı da ayarlara falan aman konuşamadım be. Ayarlara falan baktım. Tam algılayamadım bir an kafamdaki şeyi. Neyse şimdi sizdeyim, buradayım. Okeyiz, hiçbir sıkıntı yok.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Bu navigasyondan rahatsız olmuyorsunuz değil mi? Benim hoşuma gidiyor da. Böyle elektronik şeyler, gerçeğe yakın şeyler görmek, duymak oyunlarda hoşuma gidiyor.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Soldan devam edin.
Sol değil mi? Yine sol diyor bak. Yine sol diyor. Yani inatla sağdan gitmeye devam ediyorum. Parayı bir an 304 bin görünce şok oldum. Nasıl oldu o dedim ya. 7000 euroydu. TL'ye çevirdik. TL'yi hallettim. Bu sefer hallettim. TL'ye çevirdik. Şu navigasyon tuşunu da hallettim. Noktaya atadım o tuşu. Eğlence tuşları diye geçiyor. Eğlence ve navigasyon tuşları mı? Eğlence ve donanım tuşları mı? Böyle bir şey geçiyor ayarlarda. Noktaya atadım. Oyuna 1.49 güncellemesi geliyor. Beta olarak geldi. Ben şu an fark etmiyorum. Bende var mı yok mu? Normalde otomatik güncelliyor oyunu.
Yok galiba. Bayağı düz bir gökyüzü. Ay görüntüsü, detaylı bulut görüntüleri, şimşek, yıldırım. Yıldırım var mı bilmiyorum. Şimşek var da. Oo, kontrolden çıktı. Biz HGS'den mi geçiyoruz ya? Ne HGS'si? Muayeneye gireceğiz. Muayeneye. Ey yavrum ey. Yürü oğlum yürü.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
İşverenimiz tarafından ödenmiş para. Tabii. Hadi yavrum hadi hadi hadi. Hızlı biraz.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
26 ton. Öyle miydi gerçekten? 11 ton görünüyor. 26 ton nereden çıktı? Ha. Aracı da kapsıyor. Of. Kurtardı sandım. Kurtarmamış. Buraya da vurduk. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ya şimdi nasıl diyeyim? Galeri bulma hevesiyle girdim ve galeriyi böyle teğet geçtik ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ve amacıma ulaşamadım ya. Sanırım bu yolculukta biraz soğudum.
Sağ çıkışı kullanın.
Bir de yani kısa bir yol almadık. Uzun bir yol aldık. Öyle olunca gerçi bitti yolumuz. Bir şey kalmadı. Neyse müzik açalım biraz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Of of of. Polise mi vurdum ben? Polise vurdum. Niye kurtaramadık ya? Ben niye çözemedim bu işi? Şuraya alalım. Bir şey diyeceğim. Burada yol yok değil mi? Burada yol yok. Hatta biz direkt dörtlümüzü yakalım. Dursunlar.
Yeni rota bulunuyor.
Biz de hala biz Türkiye'de değil miyiz?
Soldan devam edin.
Türkiye'deyiz. İtfaiyeler mavi değildir ki. İtfaiye lambaları. Mecbur böyle gideceğiz arkadaşlar. Çünkü o yolu kapamışlar. Muhtemelen kaza var. Araç pert. Dorse de gitti. Dorse de hiç iyi değil.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Benim ne zamandan beri mikrofonum kapalı acaba? Umarım yeni kapamışımdır.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Umarım sıfıra basarken kapamışımdır. Ne oldu? Araç stop ediyor. Uzunları kapatalım.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Sarıda geçeriz dedik de kurtaramadık. Çok kötü bir yolculuk oldu. Hiç para kazanamayacağız gibime geliyor. 4000 lira oradan var.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yine bir 2-3 bin lira mıydı? Kaç bin liraydı? Oradan var. Of of of. Hızlı gittik.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Arkadaşım niye o kadar yavaşlıyorsun? Neden o kadar yavaşlıyorsun?
Sağdan devam edin. Şimdiki çıkışı kullanın.
Hasta bu ya. Buna maşallah ne kadar çok. Burası mı? Yok burası değil. Ne kadar çok itfaiye var. Dışarı baktığıma bakmayın. Oyunda ne kadar çok itfaiye var.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağa dönün.
Evet. Müziğimizi durdurabiliriz.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Dışarıda bir bağırışma var da o dikkatimi çekiyor. Burada galeri, galeri değil. Şirket. Şirket varmış satın alabileceğimiz.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Birisi birine kızmış. Çok ağır küfürler ediyor. Normalde buraların sakin olması gerekiyor da nedense bu tür insanlar çok burada. Biraz toparlayacağım, soldan kurtarmayabilir. Yo, doğru gidiyormuşum ki ben de. Evet, şimdi daha rahat gireriz.
Neyse birkaç manevra yaptık ama iyi topladık. Biraz daha. Evet, böyle güzel. Şöyle yapalım. Dorseyi ayırdık. Yine mükemmel verdi. Aa. Hiç kırmadı. Gayet güzel. Sadece 4, 5, 6, 7 bin liralık, 8 bin liralık belki de bir kaybımız olabilir. Çok hesaplayamadım. Yazıyor mu? Yazmıyor herhalde. Neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki bölümde artık galeri bulmaya çalışacağım. İnşallah yapabilirsek. Bakalım. Hadi bay bay. 7 günlük kâra baktım da onu çözmeye çalıştım. Hadi bay. Görüşürüz.